Mınış. Sepet sevdalısı. Sepeti çok sever. <laughs> Çuf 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 çuf. Gidiyor tren gidiyor. <laughs> Ne yapıyoruz oğlum? Gidiyor musun? Sepetin içinde. Nasıl gittiğini merak ediyor. İlla ki inip bakacak. Gir sepetin içine gir hadi. Süreyim mi birazcık daha? Tamam çıkma, gel gel. Gel hadi gel. Girecek misin? Tamam. Kuzuma bak ya. Tatlı kuzum benim. Mınışım benim. Kafanı severim senin kuzum. <laughs> Mınış. Tipe bak ya. Orayı deşeliyor ki. Nasıl gittiğini merak ediyor. Mınış. Kuzum benim.